Yahu ah şuna bir alışabilsek dostlar. Allah ile düşünmek, Allah ile tefekkür etmek, Allah üzerinden meseleleri değerlendirmek. Ne zaman ki Allah'ı devre dışı bırakıyoruz, aklımıza göre, mantığımıza göre kurgulamaya başlıyoruz. Dengeler karışıyor. İşte o zaman değil sahabi, haşa peygamberler de basitleşiyor. O zaman nübüvvetin, risaletin nasıl bir denge olduğunu kafamız sarmıyor o zaman. Kusura bakmayın. Sürekli onun için zırvalayıp duruyorlar ya bu herifler. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala buyurdu peygamberine aleyhissalatu vesselam, de ki sen de ben de sizin gibi bir beşerim yani. O zaman böyle çalışıyor kafa. O da bizim gibi biri. Haşa. O da senin gibi biri ama niye şu farkı düşünmüyorsun? O peygamber. Sen peygamber değilsin. Olma ihtimalin de yok. Elli fırın ekmek yesen değil peygamber. O peygambere ashab-ı keyfin kıtmiri misali kıtmir olma şansın da yok. Evet o beşer. Kul de ki innema muhakkak ki ben ene beşerun, sizin gibi bir insanım. Ama ayet devam ediyor, bitmedi ki. Sen Bektaşilik yaparsan, hani demişler ya Bektaşi'ye sen niye namaz kılmıyorsun, ne herifsin ya? Ne demiş? Allah-u Teala ayette buyurdu ki وَلَا تَقْرَبُوا الصَّلَاةَ. Sakın namaza yaklaşma. Allah namaza yaklaşmayın buyurdu. Ben onun emrini dinliyorum, kılmıyorum. Birader ayetin gerisini okusana. وَاَنْتُمُ السُّكَرَى buyuruyor Allah-u Teala. Siz sarhoş olduğunuz zaman, kafanız yerinde olmadığında, bir şeyi idrak edemeyecek durumda olduğunuzda Allah'ın huzuruna gelmeyin, namaza gelmeyin. Ben o kadar hafız değilim. Gerisini bilemiyorum yani. Ama orayı bilmiş. Namaz kılma, Allah'ın emri kılmıyor. Şimdi burayı okuyorsun. Allah peygambere buyurdu ki, de ki ben de sizin gibi bir insanım. Tamam ama ayet devam ediyor. Ne buyuruyor Allah-u Teala? Mislukum. Sizden farklarım var. Fiziken sizin gibiyim. Biyolojik olarak sizin gibiyim. Ama ruhen, manen sizden farklarım var. Ne o fark? Yuha ileyye. Allah bana konuşuyor. İşte fark bu. Ne bekliyorsun? Hmm. Allah-u Teala bana konuşuyor. Yapacaklarımı, yapmam gerekenleri bana söylüyor. Sana var mı böyle bir şey? Böyle bir ihtimal var mı? Eğer sen bu kadar bu basit farkı anlayamıyorsan ben sana ne diyeyim?